Herkese merhaba arkadaşlar. Yine videonun başı, avın sonu olsun. Kısaca bir video giriş konuşması yapayım. Mükemmel bir gündü. Yani videoda göreceksiniz. Murat abiyle ilk avımızdı. Profesyonel bir kano balıkçısı. Ee, yine videoda göreceksiniz. Kanoyu tanıttığımız bir bölüm var. Ayrıca yakaladığımız balıklar var. Güzel drone görüntüleri var. İki tane lahoz yakaladık. Çok keyifliydi ya. Yani zaten videoda bolca bir şeyleri konuşmuş olacağım. Bu tarafta çok hızlı konuşmak istemiyorum. Sadece e, videonun başında yine şu bilgiyi vermek için biraz zamanınızı alayım. Kullandığım ekipmanlar, çünkü yorumlarda ve Instagram D M'lerimde soruluyor. Şıkrık makine ve kamış olarak Daiwa Saltiga kullanıyorum. Evet. Speed jig olarak da <clears throat> Daiwa Saltist Okuma Kavalla kamış kullanıyorum. Okuma Kavalla kamışım elli yüz elli gram atarlı bir kamış. Ee, sağda solda yazılı oynağı görürsem, işte böyle daha küçük gramajlı bir şeyler atmak istediğimde de e, Shimano Stradic iki bin beş yüzlük bir makina, Tsurunoya Dragon e, Max on gram atarlı da bir kamış kullanıyorum. Genel anlamda makine ve kamış kombinleri olarak bunları kullanıyorum. Hepsinden memnunum. E, bundan önce kullandıklarımda da memnundum. E, ama deneme yapmayı seviyorum. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. E, güzel güzel izleyin. Herkese rast gelsin diyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Murat abi canavarı atıyor suya.
Başlıyoruz abi. Lahmacun küreğini suya indiriyoruz.
<laughs> Abi yani biraz klas bir lahmacun küreği bu ya.
İdare edecek kadar abi.
<laughs>
Hadi.
Yapacağım bir şey var mı?
Yok yok abi. Ben de şuradan geçeceğim işte.
Süper. O zaman ben de botu alıyorum hemen.
Tamam.
Murat abi var ya, ördek gibi gidiyor yemin ederim. <laughs> Hadi bakalım Yusufçuk arkadaş. Bugün bize şans getir. Bu bir işaret midir bilmiyorum ama oltamızın ucunda Yusufçuk var. Murat abi önden gitti. Ee, aslında biz ceylan avı falan düşünmüyoruz ama ben birkaç tane canlı yakaladım küçük. Onunla böyle sırtı çekerek e, insanların ceylan avı yaptığı yerden geçerek asıl amacımız olan e, taşlarda sahte yemle derin su avcılığını yapacağım tabii. Balıkçılığın her türlüsü güzel. Nereden geçmek istersin?
Gel önden geçeyim abi.
Şöyle geç abi.
Öyle mi?
Diyorum ki bu Suat abinin leğen ama bu arkadaki Suat abi değil.
Ha le. <laughs> Değil.
Aldınız mı bir şey?
Yok, biz sırtıyla geldim. Daha yeni orada başladı.
He.
Şimdi Göker Bey'e balık tutturacağız da.
İnşallah.
Seni gördük ya, biz balık tutamayız. Balığı bitirmişsin oğlum.
Yok abi, ben gidiyorum şimdi. Ben bu iş bu, bu iş benlik iş.
Balığı bitirmişsindir oğlum sen şimdi.
Bu iş benlik iş değil abi. Bu benim nefret ettiğim iş.
Dolmuş şişman zaten.
Bir oradan buraya sırtı çektim. Ben gidiyorum şimdi taşlara maçlara gezeceğim ya.
Ha.
Benim işim değil bu. Bu ne abi?
Sırtı değil mi?
Hiçbir mana, hiçbir yetkinlik yok abi. Bu nedir ya? Hani ha?
Ceylan'ın saati değil ama. Ceylan'ın saati değil. Ceylan'ın saati daha bir saat bir saat.
Yok hayır, saati saati de olsa ben sevmiyorum bu işi. Diyorum ya, senlik benlik hiçbir şey yok. Hayvan onu uzaktan görecek, e, yakalamak isteyecek, gelecek, yiyecek. Biz de böyle bekleyeceğiz yani. Run Forrest. Run. Aldım abi.
Geliyor. Çok büyük değil de. Büyük değil ama fena da değil.
Yavaş çek, geliyorum, kepçeye geliyorum.
Oo. Of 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 of. Of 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 of. Güzel kafa atıyor ha.
Süper.
Sinarit falan olabilir.
He?
Sinarit falan olabilir. Kafa atıyor.
Olabilir. Nerede bir balık bir şeydi de.
Of of of. Dur sakin ol evlat.
Kilo üstü var mı?
Var var. Yani kilo üstüdür. Güzel kafa atıyor. Takıma da yeniyiz ya abi. Şu spin takımda olsa anlıyorum da. Kötü bir balık gibi değil yani çok. Bak bak bak.
Şey ne? bin beş yüz bir mi?
Saltik abi.
Geldim abi yüzeye.
Oo güzel balık abi.
He?
Güzel balık.
Güzel.
Gel abi kepçe.
Dur geliyorum abi. Orfoz mu ne o?
Laos.
Süper.
Huh.
Aşağıda güzel balık var abi o zaman. Bana doğru gönderebiliyor musun?
Tabii abi.
Hoppa.
Ay maşallah.
Maşallah. Al abi, tebrik ediyorum.
Alırım Abi teşekkür ettim.
Videonu da çekiyorum. Harikasın.
Güzel balık.
Harikasın. Burayı deneyelim mi bir iki daha?
Eyvallah. Eyvallah. Deneyelim abi, istediğin kadar deneyelim.
Kepçe sende dursun abi.
Tamam. Ben zaten şimdi bunu kurtarana kadar bu atmosferin içinde.
Bende kakış da var.
Oo.
Bende kakış da var çünkü tek şey sende dursun kepçe.
Oh. Tamam abi.
Tamam. Şey,
Bak bir topuğun yamacına doğru zaten attığım yere inmedi abi.
topun, topun şeyinde. Amacına.
Bu altımızdan almadık yani. Mükemmel balık aldık. Hırsıza oturmuş.
Oo. Oo. <laughs> Mükemmel boy. Oğlum çok dur dur sakin ol. Koyacak yerim yok. Her tarafın içine ettin zaten. Dur.
Kafa atıyor.
Evet, Murat abi de aldı. Ne geldiğini bilmiyoruz ama
Çok büyük bir şey değil. Trofe bir şey değil. Ama güzel kafa atıyor. Baksana.
biraz ufak lahoz olabilir abi ya.
Ya bu kadar kafa atmıyor abi. Ya balon ya mercan.
İnşallah balon değildir de.
Jig attım zaten. Geldiyse de kendi bilir. Ne bu abi? <laughs> Mercan.
Aynen öyle.
Ne dedim sana?
Süper. Tebrik ediyorum Murat abicim.
Teşekkür ederim.
Murat abi gidelim mi, ne yapalım?
Toplayıp gidelim abi.
Tamam.
Abi dipte yine yem bulutları var hareketli halde.
Tamam.
Arasından marasından çıkıyor olabilir. Burası zaten kırk dört kırk beş metreler. Aka aka seksene kadar gidip oradan zaten devam ederiz. Aldım abi. Oo güzel. Vallahi çok güzel. Of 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 of. Kalk lan ayağa. Kalamar kalamar.
Onun da var iki.
Bu, bu da delikanlı. Ama bu hırsız da gibi ha, hiç güven vermiyor.
Pompalamadan çek.
Şimdi kendine geliyor. Bırakıyor yavaş yavaş. Bak.
Vereyim mi, alır mısın?
Alırım alırım. Sadece şunu ayarlayayım.
Yok. Sana gör. Yemi falan görürsen ağzından.
<laughs>
Olur.
Abi yemi de balığı da veririm. <laughs>
Eyvallah.
Gelmiyor ha hala kolay kolay.
Hoppa.
Davut mu?
Wow. Huh. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? ikide iki kalamarın.
Maşallah.
Fujin Forest.
Aynı ben de ondan atıyorum.
İnanılmaz.
Bunu indiriyorum ama.
Bak bir tane şey gitmiş zaten. Kol kanat. Arkadaşlar. Vallahi acayip verim aldık ya. Şu anda yani üç atış iki balık falan. Benim yine senin yanına gelmem gerekecek. <laughs>
Bak ben çok nasipliyimdir ha.
Benim de şansım var abi. <laughs> Oo. Hemen şimdi eleştirimi yapıyorum. Ana kanca kırılmış. Yaptığım hırsızda kalmış.
Ciddi misin?
Vallahi bak. Ana kanca kırılmış. İki oldu arkadaşlar. İki. <laughs> Çok güzel boylar. İşte burada ne atacaksın biliyor musun abi? Burada Savage Gear'ın doksan gram kalamarını atacaksın. otuz beş metre. Şimdi ona geçiyorum. Kalamarın hası bu da. İşte anca otuz metrelerde falan. Yoksa indiremiyorsun. İnşallah balon yoktur.
İnşallah.
Patlatıyor hemen. Bayağıdır karşılaşmıyorum balonla. O yüzden bir böyle özgüvenli takılıyorum şu an.
Ne tarafa akıyoruz?
Yani şu an öyle çok ciddi bir akıntımız yok. sıfır nokta iki sıfır nokta üç gösteriyor hıza. Ha, şimdi dipte bir şey yazdı ufak.
Yazılı hiç oynamıyor ya. Su da durgun aslında. Böyle yazılı oynakları görmemiz lazım. Normalde sahteyle çok avlanır. Ölü kalamar, canlı kalamar. Şey, sahte diyorum. Canlı çok avlanır. Aha vurdu alamadı ha. Aha bir daha vurdu alamadı. Balon mu lan bu?
Balon olabilir ha.
Vallahi balon olabilir. Gördüm bak, yirmi beş metreye kadar çıktı. Şerefsiz. Zaten balonsa şu an yedi abi. Muhtemelen balon ya. Duruyordu var ya çünkü. Ha, aksiyon da yapmıyordu. Bakayım şuna. Balon bunu çok seviyor bir de ya. Tam balon vuruşuydu o ya. Bak tek. Üzüyor ya. Vallahi bak iki tane aldım, ikisini de. Balon buna bayılıyor abi. Bak hırsızla beraber gitti şerefsiz. İ- İplikle beraber yani. Bak. Kaç, kaç tane balon kalkmış abi bak. Hepsi ne biçim iniyor şu an şerefsizlerin. Zaten vursa da alamazmışım. Kalamar yeniye ucundaki iğnenin ucundaki plastiği duruyor.
He.
<laughs> Şimdi bak nasıl alıyorum onu. Tam onun yiyeceği bir jig bu.
De olabilir burada bak. Fangiri var burada.
Ha.
Kafa atıyor değil mi?
İnce ince küçük küçük kafa atıyor.
Fangiri de olabilir.
Peşinden de gelenler var ama ya. Nesin lan sen? Peşi kaynıyor abi.
O zaman balondur birader.
Oo.
Fangiri için gelir.
Peşine var ya, sana yemin ederim şu an kıyamet gibiler. Büyük ihtimalle balon. Hala anlamadım ne olduğunu da. Geldi zaten yedi metrede şu an. Allah.
Balon balon.
Gördün mü? Allah'ın belası.
Çok güzel ayna veriyor ama ha.
Taktım ya ona. Vuruyordu şerefsiz. Bir koydum tasmayı, göbeğinden almışım. Oo, yazılı oyna.
Nerede?
Tam sol karşında oldu abi. Ya bir ton uğraşın var senin de ya. Dur lan, ısırırsın ısırırsın botu. Aşağı kaynıyor abi. Ben çekerken var ya peşine bir, <laughs> bir sürü geldi.
Bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yine aldım. Kodum ya. Kafasına gözüne girmiş. Gitti güzelim jig be abi. Balonların güzel işçilikleri. Fish silikonu ortadan ikiye böldü. Savage Gear kalamar yine salatalık gibi yenildi. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet. Ama balon aktif. Yani bayağıdır denkleşmiyorduk. Bugün iki tane yakaladım. Bir tane Hayabusa jigim gitti. Bir fişim gitti. Bir de Savage Gear kalamarım gitti. Yazık oldu be bana. Neyse rast gelsin. Vallahi var ya şurada.
Gönder bak hangi havalarda geliyor.
Vallahi şu havaya rağmen helal. O zaman bu kadar güzel bir günden sonra Murat abi, bir de senin uçağı tanıtalım mı ya? <laughs> Murat abiyle beraberdik bugün. Vallahi Murat abinin uçağı diyorum ben buna. Adam yanımızdan kıyım kıyım böyle klas klas. <laughs> Hiç, hiç böyle sessiz sedasız. Bana bağırıyor ama bana bağırdığında ben motorun dibinde olduğum için duymuyorum. Bir gaz kesiyorum. Adam tısır tısır arkasındaki elektrikli motoru, buzluğu. Benim evdeki buzdolabından iyidir abi.
Aynen abi.
<laughs> Basitçe anlatayım abi hemen. Kısa kısa sana da sorayım hatta.
Tabii abi.
Hobi marka değil mi?
Hobi abi.
Hobby Outback diye mi geçiyor?
Hobi Outback. Bu da
Metresi falan var mı bunların? Ben hiç anlamam.
üç doksan sekiz hatırladığım kadarıyla.
üç doksan sekiz. Bunun tabi normal satış, standart satışında elektrikli motoru vesairesi yok.
Elektrikli motor yok. Balık bulucu yok.
Şu, şu pedallı bir şekilde geliyor.
Pedalı var, küreği var, işte koltuğu var.
Pedalı küreğe geliyor.
Yani ham halinde gerekli olan işte aşağıda saklama gözündeki kutusu. Bunların hepsi var.
Bunların hepsi var. Sen buna ne yaptın?
Ben buna bir elektrikli motor taktım. Kanolar için, yani bu, bu kano için yapılmış bir motor.
Elektrikli motor taktın.
Ondan sonra bir tane balık bulucu ve ayna taktım.
Şuraya geçeyim ben. Zaten herhalde şey abi, profesyonel balıkçılık kanosu olarak tap değil mi?
Tabii. Tabii abi. Aynen. Okyanus. Yani adamlar bunu okyanusta geziyorlar.
Yani arkadaki elektrikli motoru kendisi için yapılmış bir şey. Öyle uyarlama bir şey değil. Ee, buzluğu zaten Murat abi oturtmuş güzelce. Koltuğu, pedalı. Yine babacan bir balık bulucu var Murat abi de. Çoğu teknede olmayan. <laughs> Çoğu teknede olmayan şeyi kendi uçağına yapmış. Rengi, tasarımı, dengesi falan. Yani ben deneyimlemedim ama yanımda gezdiği için Murat abi çok rahat anlayabilirim. Bugün öğlen suyunda ciddi bir rüzgar olmasına rağmen, dalga boyu da yükselmesine rağmen tamam çok hızlı bir şekilde bir yerden bir yere gidiş yapamıyor ya da dalganın içinde çok hızlı girmiyor ama güvenlik anlamında hiçbir zaafının olmadığını ben anladım.
Aynen öyle.
Bu arada inşallah şu an sesimiz iyidir, dalgadır, rüzgardır. Birazcık bozuyor ama. Abi valla hem kanoyu çok sevdim hem çiteni çok sevdim.
Teşekkür ederim abi.
İlk defa birlikte avımızdı. Çok güzeldi yani.
Şeyi de e, senden ricam şeyi de çek abi. E, distribütörü Dalaman'da Sailway.
Tabii ki abi.
Harika adamlar. Onlara da buradan selam olsun.
Murat abi diyorsa harika adamlardır yani.
Aynen.
<laughs> Şöyle son kez genişten bir görüntüyü alayım.